Değerli arkadaşlarım merhabalar. Matematik alemine hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi sizlere Bilgisarmal'ın AYT Matematik branş denemelerinden çok güzel bir integral sorusunu çözeceğim. Arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden hemen sorumuzu okuyup çözmeye başlıyorum. Dik koordinat düzleminde birinci bölgede fx eşittir x küp ve gx eşittir 1 bölü x fonksiyonlarının grafikleri aşağıda verilmiştir. Bu iki fonksiyonun grafikleri de x ekseni ve x eşittir 3 doğrusu arasında kalan kapalı bölgenin alanı a birim kare, y ekseni ve y eşittir 3 doğrusu arasında kalan kapalı bölgenin alanı b birim kare. Buna göre b eksi a farkı kaçtır? Şimdi değerli arkadaşlar, bu tarz sorularda bakın iki tane parabol, iki tane eğri birbirini bu şekilde kesiyorsa ve integralde alan istiyorsa benden, integral kullanaraktan alan bulacaksam arkadaşlar, bu tarz soruda yapmanız gereken şey nedir biliyor musunuz? Ortak kesim noktasını bulmak, yani şu alanları parçalamak. Şimdi ortak kesim noktası şurada değil midir? Ben bu alanları şu şekilde parçalayabilirim. Bak bu şekilde parçalayabilirim. A'yı şu şekilde iki parçaya, B'yi de bu şekilde iki parçaya böldüm. Ben buranın apsisini bulurum. Ortak çözüm yaparım. Hemen yapayım arkadaşlar. X küp eşittir 1 bölü x. İşte dışarıdan x üzeri 4 eşittir 1'den x'imiz 1 ya da eksi 1'dir. Eksi 1 alamam çünkü birinci bölgede pozitif olduğu için 1'i alırım. Yani şurası 1 ise değil mi? F eşittir x küp diye. X küp değil mi? 1 yazarsam şurası da 1 olur. Bakın 1'e 1 diye parçaladım. Şimdi arkadaşlar şu g fonksiyonuna dikkat edin. G fonksiyonuna dikkat edin. G fonksiyonunun ile y ekseni arasındaki kalan şuradaki alan, tamam, şu içine taradığım alan, bir buna dikkat edin. G fonksiyonu ile x ekseni arasında kalan şuradaki alana dikkat edin. Bu alanların sınırları aynı. 1'den 3'e aynı fonksiyonla y ekseni arasında kalmış. Aynı fonksiyonla x ekseni arasında kalmış 1'den 3'e. İşte bu alanlar birbirine eşittir. Tamam. Ben buna mesela S demek istiyorum. Dolayısıyla burası nedir arkadaşlar? S'tir. Şimdi bakın şurayı bulabilirim. Burayı nasıl bulurum? Öncelikle şunları bir parçalayayım. Yani daha doğrusu harflendireyim arkadaşlar. Bakın parabolde, integralde, parabolde alanda hatırlayın. Şurası x küplü bir değerse, değil mi? Şu şekilde bir dikdörtgen oluşturursam, eğer ben x ekseniyle grafik arasındaki kalan alana a birim dersem, hatta a demeyeyim, şuradaki a, b, c aynısını bir daha kullanmış olmayayım. Buraya ben t birim dersem arkadaşlar, burası neydi arkadaşlar? 3t idi. Ne yapıyorum? X'in derecesinin katı kadar diyorum. Buraya t dersem x'in derecesi ne? 3 ise burası 3t. Dolayısıyla ben şuraya küçük t dersem burası nedir arkadaşlar? 3t'dir. Şu 4t dediğimi ben biliyorum. 4t dediğim şuradaki karenin alanı değil midir? 1 çarpı 1'den 1. T'miz buradan ne geldi arkadaşlar? 1 bölü 4 geldi. Şimdi bakın B dediğim değer S artı 3T.
Yani 3 bölü 4. A dediğim değer arkadaşlar T artı S, yani 1 bölü 4 artı S. Bak B eksi A istiyor benden. Ben bunları çıkarırsam S'leri birbirini götürür. 3 bölü 4'ten 1 bölü 4'ü çıkarırsam B eksi A dediğim değer 2 bölü 4 olur. Yani buradan da 1 bölü 2 olarak sorumun cevabını bulmuş olurum. Bakın parçaladık. Tamam, sadece şu özelliği kullandık. Ekstradan integral falan almadık. Parçalamasaydım uzun uzun integraller alabilirdim. G ekseni arasındaki kalan alan, işte F ile X ekseni arasındaki kalan alan falan derken bayağı bir uzun bir çözüm yolu buradan bulabilirdim. İntegral uygulardım tek tek. Ama gerek kalmadı arkadaşlar. Parçaladığım anda hızlı bir şekilde soruyu çözmüş oldum. Bakın bu tarz sorular gelebilir. Denemelerde karşınıza çıkar, sınavda karşınıza çıkabilir. Bu şekilde hızlı bir şekilde yaparsınız değerli arkadaşlarım. Evet. Umarım çözümüm sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur değerli arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.